Kartı. Neyse. Hadi ben hemen o kart şeylerini alayım işte. Anahtarı da unutuyordum. Neyse alayım anahtarı. Hı, sonunda. Kızım Ecem. Ay. Ay şu çöpler. Çöp kutusu da gelmiş. Atayım şunları. Ay kızım senin çantanı kullanayım bari. Bunları elimize taşımayayım. Tamam anne kullan. Tamam. Ay pislik kızı da geldi. Ay bari anahtarı alayım da şeyde dursun. Hadi kızım. Gel. Çıkırt çıkırt. Hemen şunu çantama koyayım. Hı. Ay. Gel kızım. Beni taşımayacak mısın? Hayır ya, pis ellerinden. Seni niye taşıyayım ki hem? Ah ya. Geldik. Çok güzel kızım değil mi? Evet anne. Kız gel çabuk. Geldim. Her neyse. Pardon, bu şarkıyı kapatabilir miyiz? Tamamdır. Hı, tamam çok güzel. Gel şşt kız, sana şimdiden söylüyorum. Senin bir her şeye değil de bir tane bir şeye binme hakkın var. Benim kızımın ise sınırsız. Tamam. Hı, şimdi kızım buna binelim mi? Evet anne. Tamam. Hı. Şöyle fotoğraf da çekinilir, çekiniriz. Pardon, burada çalışan yok mu? Ah, buyurun benim. Hangi hızlı istersiniz? En hızlısı. En hızlısını ben ayarlarım efendim de. Neyse çantama göz kulak olun. Ay. Ay ne, neyse. Hadi kızım gel. İşte kız sen binecek, binecek mi? Hayır, ben en sonunda bunu bilmeyeceğim, korkuyorum. Neyse beyefendi başlatın. Anne benden uzak dur. Tamam anneciğim. Tamamdır. Hı. Ah! Bir daha ister miydiniz? Evet isteriz değil mi kızım? Hı hı, bu sefer en yavaşından alalım.
Hı, buyurun fotoğrafınız. Hayır, ben fotoğrafı istemiyorum. Gerekli olan insanlar alsın. Hı. Anne bunlara da binelim mi? Tamam anneciğim, sen hangisini istersen bineceğiz. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın. Ben bunu hız şeyi sanmışım, aslında değilmiş bu hız. Orada hız şeyi yokmuş. Neyse o zaman. Hemen boylara bakalım. Yetişti kızım. Hı. Aferin küçük hanım, geçiyorsun, gel bakalım. Senin boyun uyar zaten hanımefendi. Uyacak tabii. Neyse biz en hızlısından alalım. Tabii ki de emrinizdedir. Hmm. Aa! Ne güzel eğleniyorlar. Üf. Baksana. Ay durdurun. Hanımefendi şey bozuldu. Ne? Ah. Ay. Sonunda. Gel anneciğim. Ay çek ellerini üstünden kızın elinden. Hadi gel. Hmm. Neyse diğer tarafa gidelim. Neyse. Geldik sonunda. Hadi gel kızım. Sen de gel be. Nereden başlayalım? Buradan. Tamam anneciğim. Buna bineceğim mi kız? Hayır. İyi tamam, iki tane binme hakkın var. Gel bin şuna. Yaşasın. Size ne kadar isterseniz para veririm. Boy hiç. Ta, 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 tamam. Ay. Gel anneciğim. <laughs> Çok güzel. Yavaşı nasıl? Yavaşı böyle hanımefendi. Hız birazcık hızlısı. Birazcık hızlısı böyle. Birazcık daha hızlısı böyle hanımefendi. Birazcık daha hızlısı hanımefendi böyle. Hayır.
Hemen tamam yeter. Hadi gel anneciğim. Hı. Şimdi anneciğim sen hangisini istersin ona göre alacağım. Kız sen de alacaksın ona göre. Yoksa şu cam sorgular beni şu Nazlı'yı almadın mı diye. Tamam. Ah, çek bir sizlerin üstünden. Neyse. Heh, kızım hadi al bakalım istediğini seç. Ee, aa, bunu. Çok güzel. Ee, işte kız sen seç şimdi. Hı. <laughs> Ya anne ben bunu istemiyorum. Kızım ama çöpe atmasaydın. Hmm, ben, ben bunu istiyorum. Tamam. Abla bunu içeri koyabilir miyim? Bana burada abla deme, yenge de. Tamam yenge. Koy şunu. Anne benimki sığmıyor. Kızım o zaman sen elinde tut. Tamam anne. Aferin benim akıllı kızıma. Hadi gel. Buna binecek misin? Aa, ben en son şeye bineceğim. Başka bir şey var da ben ona bineceğim. İyi. Hmm, hemen şöyle boşlukları bekliyorum da gelen yani boş yer. Ay. Hadi kızım sen bin ayrı bineceğiz. Ben geleceğim. Neyse. Ah. Yuhu. Tamam beni indirin. Siz inin. Tamam. Heh. Anne. Geliyorum kızım. Ah. O neydi? Hadi. Gel be. Hı, tamam. Neyse kızım buradan sonra eve gideriz. Tamam anne. Ay gel anneciğim.
Burada ne var? Ay, tuvalet. Neyse. Buranın bakanı yok mu? <laughs> Acaba? Aha efendim, ben bir de buraya bakıyordum. Merhabalar, buna da bakabilirsiniz. Ee, bu da yani, buna da. Ona göre. İsterseniz bakın yani ya. Pardon, sen bana trip mi diyorsun, atıyorsun? Yok ya, ne trip, Allah Allah. Neyse. Gel kız, sen buna binecektin değil mi? Evet. Anne ben ayrı bineceğim. Neyse. Başlatın. Aa! <laughs> Çok güzel bu. Anne! Ya bu kızım! Allah! Düştü bu pis kızım. Allah! Anne! Ay kızım efendim! Allah düştü! Allah sen benim gecelerime mukayyet ol. Amin! Pardon, iyi misiniz? Durdurayım mı? Durdur! Aa! Aa! Efendim? Ya durdur durdur! İmdat! Can! Allah! Allah'ım sen benim gecelerime mukayyet ol. Anne bu çok hızlı. Ya bu çok hızlı. Ya ne zaman bunun saniyesi bitecek? Hanımefendi birazdan bitecek. İmdat! Aa! Allah'ım! Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim. İnşallah korur yani. Aa! İmdat! Au! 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 Kızım! Pardon, durdurun şunu. Au! Hanımefendi iyi misiniz? Hayır kötüyüm. Au! İmdat! Au! Anne. Annemi istiyorum. <laughs> Ya durdurun şunu. Allah Allah, bu kadın ağlıyor mu ya?
İmdat! Aa! Durdur şunu yoksa kendimi yerlerden yere atarım kadın. Tamam hanımefendi. Ah, dünya şu neydi? Ah. Ben de aşağıda kaldım. Ay başlattım. Oh ne bağırdık ya. Kulağım çınladı anneciğim. Hadi gel şimdi artık gidelim. Allah'ım o neydi ya? Allah'ım. Gel kız. Tamam. Neyse biz çıkalım. Bak anneciğim dediğin gibi havuza da gel. Ben de yüzecek miyim? <laughs> Tabii ki de hayır. Sen bizi oradan izleyeceksin. Merhabalar, kaç kişi? Merhabalar, kaç kişi havuza girecektiniz? Biz. İki. Hatta ay pardon pardon dört. Herhalde ben de gireceğim. Zaten birazdan Can da gelecek. Bir de oradan kıyafet de alacağız. O zaman borcunuz ilk önce kıyafetleri seçin. Hmm. Ee, anne ben bunu alacağım. Neyse kendime bu, kocama bu. <gasps> Anne ben bunu da alacağım. Çok güzel. Al anneciğim hangisini istiyorsun? Bir de boyun tıkacı. Anne şu fakir kız ne şey yapacak? Fakir kız da bunu giysin. Hadi. Acaba Can ne zaman gelecek? Ben geldim. Ay canım hoş geldin. Baba. Amca hoş geldin. Hoş buldum benim tatlı kızlarım. Kızım. Kızlarım. Kızım. <sighs> Neyse hadi bakalım benim mayom hangisi? Baba bu senin mi? Ay. Baba bu senin mayon, bu da benim boyun tıkacım. Aa şeye almadınız mı Nazlı'ya? Canım. Yok ki başka. O zaman ona da gözlük verelim. Ya anne! Ben bir de bunları da takmam gerekiyor.
Neyse. Başka sadece iki tane mi var? Heh, üç tane. Neyse. Bunu hepimiz takacağız yani. Kızım bu senin. Senin hatta sizin takmanıza hiç gerek bile yok. Hı. Neyse. Ay. Hemencecik şöyle indirelim. Canım hemen herkesin kıyafetlerini giydirelim. Parayı da ödeyeceğiz birazdan. Hemen ben üstümü hepimiz kızların üstünü giydirelim. Neyse ben kendi kızımınkini giydireceğim üstünü tabii ki de. Anne ben bu burada dursun. Hı. Gel anneciğim, bu bizim ikimizin kıyafeti. Geleceğim. Neyse ben de ay ben de şey alayım. Bakayım ben bunu tak. Ay. Ben canım sen takma, sizler olmayacak herhalde. Doğru, bize olmaz yani. Hadi geleceğim canım. Ben de seninkini üstünü giydirelim. Anne ben pembeyi giymek istiyorum. Tamam anneciğim. Aa, burada bazı kıyafetlerini unutmuş ama neyse. Hadi gel bakalım üstümüzlerimizi değiştirelim. <laughs> Çok güzeldi amca. <laughs> Neyse değiştirdik üstümüzü. Hadi havuza girelim. Gel. Canım girelim de. Canım gel. Ay. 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 Neyse. Hmm. Burası çok dolu ya. Canım dur. Şöyle. Bu burada dursun. Bu şeyin herhalde beyefendinin. Şöyle. Aa, kimin kim bilir kimin gözlüğüne oturdum. Neyse. Ay. Üf, neyse. Ay. Öf. Bunlar da burada dursun işte. Çocuklar yarış yapacağınız mı orada? Amca benim gözlüğüm. Ah amcacığım sen git bakalım gözlüğünü al, tamam. Aa, burada da burun tıkacı var. Ben şununkini alayım. Onu da şey götürürüm. Neydi, Nazlı'ya. Ay. Ay Nazlı değil de Ecem. Ecem! Bak. Ben burun tıkacı buldum. Ay. Şa ol gıcık ezik kızım, öyle konuşma. Neyse.
Hayır, ben bile gideceğim ya. Çünkü ben her zaman birinci sıradayım. İlk önce kim başlayacak? Evet çocuklar. Pardon, buradan çıkabilir misiniz? Yarış pisti. Herkes eşyalarını alsın. Öf. Bu çok güzel. Ee, pardon, bu benim yüzüğüm. Ben bunu alayım. Canım, ben sana öyle yüzük mü aldım? Ee, canım sen, ben kendim aldım. Ha. Ben bir kere düşürmüştüm. Neyse. Ay. Şöyle. Şimdi ilk önce birinci sıradaki düdüğümü çaldığı anda başlasın. Hemen şöyle boşaltma işlemi ve on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Aa! Ah! Ah! Hadi kızım bastır. Ya anne, burada kaldım, yüzmeyi unuttum. Kız insan yüzmeyi unutur mu? Gitsene. Anne. Anne, yüzmeyi unuttum vallahi. Kız yüzmeyi unutur mu insan ilk defa yüzdüğüne? İlk defa yüzmüş gibi yüz. Kız bastır bastır. Kız bak kaç saniye olacak, kaç. Anne ters tarafa gidiyorum. Kız bak bir dakika olacak, bir dakika. Anne. Anne yüzmeyi unuttum gerçekten. Kız bastır sana. Anne. Anne buradan gidemiyorum anne. Kendime oyun buldum. Kız bırak oyunu. Kızım bastırsana, niye öyle duruyorsun? Ya ama. <laughs> Bak sen ona ya. Ya az ya anne, yüzmeyi unuttum. Kız bastır bak, bir dakika oldu, bir dakika. Para ödülüydü bu. Neyse. Yüzdüm, yüzdüm. Ve saniye bulunamadı. Çünkü yanlış basıldı. Bir daha yüzeceksiniz. Pardon da ben onu yüzmek için kaç dakika uğraştım. Hanımefendi. Kızım bak bu sefer hızlı yüz. Tamam anne. Hı, İzlik. <laughs> Dediğim gibi az önce dediğim gibi birinci sıradaki başlayacak. Ah, tamam, bu sefer unutmayacağım. Hmm, ama ben buradan niye atlamıyorum? Kız! Ya leveler kuvvete! Kızım Ecem, ba Ece bastır Ecem'cim bastır. Ya bakmaz. Aslı öyle bağırmasana, herkes bize bakıyor. Sen karışma Can. Neyse ben buradan hatta kıyım, herkes benim güçlülüğümü görsün. Hı, çekil ya. Hemen seninki elli bir otuz iki aklınızda olsun. Kimse beni geçemez ki hem. elli bir otuz iki, elli bir otuz iki. Tamam, aklımda tutuyorum. elli bir otuz iki. Neyse şimdi şimdi baştan başlatacağım. Son bir kez söylüyorum az önce. Yüzen kişi için elli bir otuz iki. Hemen düdüğümden. Ay bu. Hemen. Bitti. beş seksen beş ve kazanan adınız ad soyad Nazlı. <laughs> Evet, kazanan Nazlı. Ben burada beş dakika daha duramam. Gidiyorum. Hadi canım, kıyafetleri değiştirelim hemen. Şöyle hemen burada değiştirelim. Bunlar da kalsın burada zaten. Ay canım. Kızım hadi gel. Geldim anne. Öf. Hmm. Kapat şunu, güzel saçlarım kapandı. Neyse. Canım niye uzatıyorsun? Ya boş ver. O yüzük ne? Neyse elimde kalsın. Hadi gidelim biz. Çantayı alalım. Pardon, borcunuz var.
Hemen. Aa, akşam da oldu. Buranın ışığı. Her neyse. Hangisiydi o kart? Ha. Salonun falan. Bir de bir tane daha. Heh, bu bir de. Anne, benim şeyim var mı? Heh. Hadi artık gidelim.